Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim işte Meryem validemiz İsa Aleyhisselam'ı o hurma ağacının dibinde doğurup da şey yapınca Allah Teala ona şöyle diyor bak. O hurmadan ye, iç diye. Oradan su aktı. Kuru ağaçtan su akıttı Allah Teala. O hurmada, kuru hurmadan efendim olgun hurmalar yetiştirdi. Fekulu ye veşrabı iç. Ve garri aynı. Böylece gözün aydın olsun. Yani o hurmadan ye, o sudan da iç. Böylece gözün aydın olsun. Allah da sana verdiğimiz çocuktan dolayı. Evet. Feyma tereyinne. Eğer karşılaşsan, görürsen minel beşir insanlardan ahaden bir kimseyi. Efendim çocuğu aldın, şimdi geri tekrar şeye gelecek. O insanlardan birini görürsen evet. Fekuli de inni ben nezertü adadım lirrahmanı savmen. Rahman'ı oruç adadım. Nasıl? Felen ükellimel yevme insiye. İnsanlarla bugün konuşmayacağıma dair Allah'a ben Rahman'a oruç adadım. Yani bugün kimseyle konuşmayacağım de. Feetet getirdi bihi çocuğu. Kavmehe kavmine. Nereye gidecek? Aldı geldi geri tekrar. Tahmilühü onu taşıyaraktan çocuğu aldı geldi. Galu dediler ki şimdi millet gördü hani bak şimdi dünden kızıdı. Bugün kucağında çocuğuyla geldi. Tabi bu şaşılacak, hayret edecek bir şey evet. Galu ya Meryem, ey Meryem lakat ci'ti şeyen feriye. O zaman sen çok çirkin görünmemiş bir şeyle geldin. Bir şey yaptın dediler yani. Evet. Ya uhte Harun'a, işte bunun diyorlar ki kardeşi Harun diye bir kardeşi varmış. Ondan salih bir insanmış yani. Meryem validemizin. Ma kâne olmadı ebuki baban İmra sev. Kötü bir insan değildi baban senin işte İmran. Ve ma kânet ümmüki bagıyen. Annen de azgın bir kimse değildi. Yani bu çocuk nereden? Nasıl oldu yani? Senin sülalen temiz, böyle bir şey senden beklenmez dediler. Fe eşaret ileyhi çocuğu işaret etti. İşte onu iğretçen çocuğu işaret etti. Kadire keyfe nasıl nükellimi konuşuruz? Men kâne olan fil mehdi sabiye. Beşikteki bir çocuğuyla biz nasıl konuşuruz dediler. Gale şimdi çocuk kendi konuştu bak. Çocuk gale dedi ki inni ben Abdullah, ben Allah'ın kuluyum. Ataniye bana verildi el kitap kitap ve cealeni beni kıldı nebiyen. Aslında Rabbim beni peygamber kıldı. Bana bir kitap verdi ve beni peygamber kıldı diye onlara söyledi. Evet. Ve cealeni beni kıldı mübareken. Mübarek kıldı. Eyne ma kuntu nerede olursam olayım. Ve evsani bana vasiyet yani emretti. Neyi? Biz salatı namazı ve zekatı. Zekatı ma dümtü hayya. Yaşadığım müddetçe namazı ve zekatı bana Allah emretti. Yani namazı kılmamı, zekatı vermemi emretti.
Ve berran iyilik yapmamı kime? Bir valideti bak anneme. Bir valideti. Mesela onlar ne diyor? Bir valideyni anne babamıza diyordu. Bak valideti anneme diyor burada. Velem yecal yani böylece babası olduğunu söylemiş oluyor yani. Velem yecalni beni kılmadı. Cebbaran zorba şakıyen ayrılıkçı işte diyelim efendim ayrılıkçı zorba bir kimse kılmadı. Ve selamün aleyhe bana selamdır bak. Ne zaman? Yevme velüttü doğduğum gün ve yevme emutu öldüğüm gün ve yevme übahsu hayya tekrar dirilteceğim günde bana selamdır. Allah Teala'dan bana selam olsun dedi. Zalike işte bu İsa ibn Meryem. Meryem oğlu İsa budur. Yani anlatılması efendim doğumu, bilim yaşaması budur. Kavlül hakkı, hak söz, sözün gerçeği budur. Ellezoki fihi temterun. İşte sizin şüphe ettiğiniz olayın gerçek yüzü budur demiş. Evet. Ma kâne olmadı lillahi Allah için olmaz. Ne? En yettehiz edinmesi vele min veled bir çocuk edinmesi. Yani şimdi ne yaptılar? Artık bunlar Allah haşa Allah'ın oğlu dediler ona. Meryem validemize Allah'ın hanımı dediler. Efendim böylece diyor Allah Teala'nın bir çocuk edinmesi olmaz. Niye? Sübhane. O Allah Teala her türlü eksik sıfatlardan münezzehtir. Çocuğa ihtiyacı yoktur. Çocuk diyor bir ihtiyaç içindir. Mesela insanlar ne yapıyor? Ben işte öldüğüm zaman benim işte diyelim şeyimi devam ettirsin efendim. Neslimi devam ettirsin diye çocuk istiyor. Halbuki Allah Teala'nın öyle bir şeye ihtiyacı yok diyor. Evet. İza gaza emren yani Allah Teala bir işe hükmettiği zaman, karar verdiği zaman feinneme ancak yegul der lehu o işe kun ol der feyekun o da hemen oluverir. Dolayısıyla Allah Teala için böyle çocuk edinmesi olacak bir şey değildir demiş. Diyor ki kim Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız Allah vardır. Şeriki yoktur. Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. İsa da Allah'ın kulu ve elçisi. Meryem'e bıraktığı kelimesi ve Allah tarafından hayat verilen bir ruhtur. Cennet haktır ve gerçektir. Cehennem de haktır ve gerçektir diye şehadet ederse bir kimse Allah o kimseyi ameli ne olursa olsun cennete koyar demiş bak. Yani buna biz Allah'a çok şükür ne yapıyor? Hepsine şehadet ediyor, kabul ediyor. Biz burada hiçbir zerre kadar şek ve şüphemiz yok. Evet. Ve inna Allah'a şüphesiz ki Allah Teala Rabbi benim Rabbimdir ve Rabbukum sizin de Rabbinizdir. Bak. Fe'abuduhu o zaman o Allah'a ibadet edin. Haza bu sırat-ı müstakim işte dosdoğru bir yoldur diye efendim kavmine insanlara böyle sözlerde bulundu, söyledi diyelim. Fahtelefel ahsabı min beynim aralarında şimdi gruplar, hizipler ne yaptılar? İhtilaf ettiler. Kimisi de dediler ki işte efendim haşa Ruhul Kudüs efendim Allah ve Meryem adı. Üç. Allah üçtür dediler. Bak böylesi.
Yani Cebrail Aleyhisselam, Meryem ve İsa
Kimisi Ne? Allah biri Allah, biri İsa Aleyhisselam, biri Cebrail de var şeyinde, ikisinde. Evet. Ondan sonra diyorlar ki Allah'ın oğludur, Meryem validemiz haşa onun hanımıdır gibi böyle gruplar, hizipler ayrıdırlar yani fikir birliğinde. Fevvelin yazıklar kime? Lillezine kafir. İnkar eden kafirlere yazıklar olsun. Neden? Min meşhedi şahitli günden ki yevmin azim. O büyük şahitli günde onlara yazıklar olsun. Allah Teala onların cezasını, böyle yapanların cezasını verecek diyelim. Evet. Diyor ki Rabbin halkı zalim ülkeler tutup cezalandırdığı zaman işte böyle cezalandır yani. Onlar helak eder. Onlara verdiği ceza pek acı ve pek şiddetlidir. Yani böyle kafirler Allah Teala öyle bir azap edecek ki. Yani işte diyelim biz bunu mesela diyor ki bilemiyor. Allah Teala büyük azap edeceğim. Büyük derken Allah neyi kastetti? Ne kadar büyük mesela. Bunu ancak kendisi bilir. Rabbimizin kendi bileceği şekilde onları azap edecek diyelim. Evet. Esmi bihim ve ebsir. Onlar o Allah'ın huzuruna yani diyor, şöyle diyeyim, yemeğe bize geldikleri zaman ne güzel işitirler, ne güzel görürler. Yani onların gözlerindeki perdeler kalktı, kulaklarındaki ağırlık kalktığı için onlar artık orada kıyamette Allah'ın huzuruna durdukları zaman bütün gerçekleri görüp anlayacaklar diyelim. Evet. Lakin zalimlere gelince eliyeme bugün o gün yani Allah'ın huzuruna toplandıklarında fiyadalalim mübin apaçık sapıktadırlar. Onlar onun cezasını göreceklerdir. Yani sapıklıkların karşılığını göreceklerdir diyeyim. Evet. Sadakallahul azim.